Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kupa kasma serimize devam edeceğiz. O zaman hemen başlayalım. En son sekiz bin sekiz yüz yetmiş altı olmuş kupamız. Yani bir beş el falan daha kazanırsak yeni arenaya geçebileceğiz. Tabi hepsini bu videoda yapmam büyük bir ihtimal. Arkadan Altın Şövalye ile başlayalım. Rakip de büyücü attı. Özelliği basıyorum. Alev topu da bastım oraya. Ve kuleye de zıpladı çok güzel bir şekilde. O prenses sadece buz ruhu yeterli olacaktır. Ama işte Valkyrie'yle bastığımdan dolayı mini Pekka'yı kullanacağım. Şu an öndeyiz. Güzel gidiyoruz. Havanı bastım. Şöyle Tesla'yı da basıyorum. Evet, rakip Elit Barbar bastı. Özelliğini de basıyorum Altın Şövalye'nin ikisinin birlikte canlarını azaltsın diye. Şu an rakibin de iksiri az, benim de iksirim az. Ondan dolayı bir atak falan yapmayacağım. Normalde bu ruhumun leveli fazla olsaydı köprüden basıp ruh yedirmeye çalışırdım ama az olduğu için şu an yapmayacağım öyle bir şey. Anka kuşunu attım. Eğer ki prens önüne bakarsa, atarsa bu ruhu artı mini Pekka atarız diyecektim. Prens atmadı ama. Arkasına bir altın şövalye ve özelliğini de basıyorum. Ama bunu savunmak bayağı zor. Evet, prensin hasarını yiyeceğiz. Ve çok yedik maalesef ki. Bir tane de alev topu atıyorum çünkü elit barbarlar ölsün istiyorum. Mini Pekka da kuleye çok güzel bir şekilde vurdu. Hem de bir tane daha vurdu ve kuleyi aldık. Şimdi ise buradan defansa yatacağım. Zaten son kırk saniye kaldı. Böyle durumlarda defansa yatmak arkadaşlar daha iyi oluyor. Çünkü diğer şekilde maçı satmış gibi olabiliyorsunuz. Rakipte koç birincisi de varmış. Son yirmi saniyesi kaldı. Zaten Pekka yürümez büyük bir ihtimalle süreye kadar. Mini Pekka, Tesla. Havan da geri basıyorum. Mini Pekka çok güzel bir şekilde Prens de yedi.
Ve iyi oyundu. Gerçekten güzel bir şekilde bitirdik. O zaman hemen diğer maçımıza geçelim. Az önce diğer maça geçerken içerik güncellemesi diye bir şey geldi. Ne olduğunu tam anlamadım. Ama sıkıntı yok. Şöyle yine arkadan altın şövalyeyi bırakarak başladım diyecektim. Rakip de mega şövalyesini bıraktım. Buz ruhuyla onu ilk önce bir hafifletelim. Sonra mini Pekka ile savunalım. Ama mini Pekka'yı atlaması kötü oldu doğruyu söylemek gerekirse. Oraya Tesla dikeceğim. Ve buz ruhu. Kuleye vurmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Ve vurmadı değil mi? Çok güzel. Alev topuyla üç yüz hasar öne geçtik. iki yüz elli pardon. Direkt havanı basmayacağım çünkü adamın da şu an iksiri olması lazım. Arkadan kuşu bırakıyorum. Ve altın şövalye bırakacağım. Mega şövalye atması durumunda mini Pekka'yı da bırakacağız. Mega şövalyesini kullanmadı. Ama büyücüsü de varmış. Ay, büyücü evrimi de varmış. Şöyle bir tane buz ruhu. Bir tane de altın şövalye. Özelliğini basmamam gerekiyormuş. Ondan dolayı büyücü birazcık fazla vuracak. Tamam. Şu an benim aksime rakibin daha fazla iksir olması lazım. Arkadan Mega Şövalye attığı sürece arkadaşlar havanı bırakabiliriz. Ama arkadan Mega Şövalye atacağı benzemiyor. Altın Şövalye de güzel bir şekilde zaten iki kartla neredeyse yedi. Ve yine iksirim bitti maalesef. En azından şarjda vuruşunu yapmasın diye. Neyse, kuleyi kaybetmedik, çok güzel. Bence hala kazanabiliriz. Alev topunu bırakıyorum. Maalesef şeyle şarjlandı Mega Şövalye. Özelliğini de bastım.
Ve maalesef bu maçı kaybettik. Neyse, o zaman hemen diğer maça geçelim. Diğer maçımız da buldu. Bol şans diyerekten başlayalım. Mini Pekka'yı bir tık erken attık maalesef. Ama yine ana kulemizi açtık. Rakip de Mega Şövalye attı. Yani zaten bilmem kaç eldir Mega Şövalye geliyor karşımıza. Mega Şövalye, büyücü hep aynı yani. İlk altın şövalye atalım. Tesla'yı da bırakıyorum oraya. Güzel, Mega Şövalye öldü. Fişekçi de kuleye vurmadığı sürece bir sıkıntı yok. Havanı bıraktım. Şu şekilde altın şövalyenin de özelliğini basıyorum. Arkadaşlar az önceki maçta gördüğünüz kadarıyla yendik. Yine az önce bir sıkıntı oldu ama hiç sorun değil. Devam edelim. Bol şans diyelim. Ben de arkadan buzul ruhu bıraktım. Hem rakibin leveli az olduğu için hem de hançer düşesinin kendisinin canı az olduğu için önde başlıyoruz. Özelliğini bastım kuleye zıplaması için. Ve maalesef yine kuleye zıplamadı. Yani bir blok var, nasıl zıplamıyor orasını bazen ben hiç çözemiyorum. Bazen elli bloktan bile zıplıyor yani. Ben Tesla havanı yapıyorum. Evet, rakip yine Mega Şövalye kullanıyor maalesef.
Elektro büyücü vurmadı, çok güzel. Şöyle Tomruk'la hemen keselim. Eyvah, yanlış yaptım. Bir de antisini işaret atıyor. Havanda bıraktım. Rakip büyük bir ihtimal iksirini tamamen kökledi zaten. Özelliği de bastım. Fişekçi ölsün diye. Tamam, hala öndeyiz. Rakibin hata birazcık güçlüydü ama. O fişekçi alev topu attım. Ve rakip şu an iksir bolluğunda olduğu için biz şu an çok kötü durumdayız. Ve özellik anlamadığım bir şekilde işe yaramadı. Çok güzel, kuleye şu an arkadaşlar kilitlendi. Bu maçı kazanırız. Ve çok güzel bir şekilde kazandık. İyi oyun diyelim. Oyunun başında bize emoji de atıyordu. Biz de ona emoji atalım. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.